on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört sabahından herkese günaydın. Ufak bir aranın ardından haftaya sizlerle birlikte başlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Peki bu hafta bizleri neler bekliyor olacak? Hem teknik tarafta hem de temel tarafta değerlendireceğimiz pek çok veri mevcut. Hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Evet, son yirmi dört saatlikteki marketin geneline baktığımızda geçen haftaya kıyasla aslında haftaya biraz da olsa stabil başladık ve biraz da olsa, e, satıcılı başladık diyebiliriz. E, son yirmi dört saatlikteki zaman dilimine baktığımızda elli sekiz bin, yaklaşık elli sekiz bin bandında yaklaşık yüzde bir virgül otuz dokuz değer kaybettiğini, Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'e kıyasla Ethereum tarafında da günlük bazda yüzde bir nokta yirmi yedi değer ka-, kazandığını ve fiyatlandığını söylememiz mümkün olacak. Diğer altcoin'ler tarafındaki duruma bakacak olursak da burada da karma grafiklerin yoğunluklu olduğunu söylememiz mümkün ve bir diğer veri olan Fear and Greed indeksine baktığımızda da hemen hemen nötr bölgeye yakın bir seviyede olduğunu, e, söylememiz mümkün olacak. Ve gelelim bugün hangi altcoin'ler ön plana çıkmış ve değer kaybetmiş bir bakalım. Evet, burada da gördüğümüz gibi Ton, D Y D X, Not, Clay, E N S, Tao ve Sui'nin ön planda olduğunu söylememiz mümkün. Değer kaybedenler arasında da Ondo, Uni, Rune ve Injective'in geri planda olduğunu söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir verimiz olan para akışı takibi, yani varlıklar arasındaki aslında likidite geçişlerini, e, görmemizi sağlayan ve fonların aslında, e, burada bir diğerine nasıl hareket ettiğini görmemizi sağlayan verilerden bir tanesi. E, burada da bir önceki veride de olduğu gibi gördüğümüz gibi Ton'un, Bitcoin'in, Apex'in, Not'un, e, Litecoin'in buradan Ethereum, Sol ve T R X'e doğru yoğunlaştığını son yirmi dört saatlik verilerde söylememiz, bu verilere bakarak söylememiz mümkün olacak. Ve veriler kısmını bir tarafa bırakıp bugün özellikle, e, ne gibi alt, e, ne gibi haber akışı ön plana çıkmış bir bakalım. Evet, ilk haber başlığımıza baktığımızda burada da gördüğümüz gibi, e, iki dev kripto ba-, balinasının durgun piyasada hangi meme coinler tarafında yüklü alım yaptığını, e, içeriği, haber içeriğimiz yer almakta. On-chain verilerine göre ilk olarak Kraken üzerinden iki virgül kırk yedi milyon değerinde PEPE token'ı çekildiği söylenmekte. Bu işlem ile birlikte balinanın Kraken üzerinden toplam PEPE çekimleri beş yüz seksen iki milyar token'a ulaştığı söyleniyor. Benzer bir şekilde başka bir balina cüzdanında da Kraken'de üç nokta yetmiş üç milyon değerindeki beş yüz milyar Pepe'nin e, belirli bir fiyattan ilginç bir şekilde, e, çekildiği ve daha yüksek bir fiyattan da yatırmasından sadece üç gün sonra gerçekleştirdiği belirtilmekte. Tabii, e, bu habere istinaden de yayının ilerleyen bölümünde özellikle PEPE tarafındaki teknik görünümünü inceleyelim. Nasıl burada bir ilerleyiş söz konusu olmuş, bir de teknik tarafta değerlendirelim. Evet, diğer haber başlığımıza geçecek olursak diğer haber başlığımıza ise genel kripto para piyasasındaki bu sancılı dönem ne zaman bitecek ee, ve analistin bir paylaşımı söz konusu. Burada da gördüğümüz gibi e, belirtildiği gibi özellikle kripto para piyasası yeni bir rekor kırmasının ardından yaklaşık olarak yüzde yirmi düşüş yaşadı. Peki yükseliş ne zaman sorusunun yanıtını bu haber başlığı içerimizde yer almakta. Ee, burada da gördüğümüz gibi kripto para analisti Matthew Hyland, e, başta Bitcoin olmak üzere kripto para piyasasının Ekim ayından sonra önceki A B D seçim yıllarında gözlenen eğilimleri yansıtan bir önemli bir kırılma yaşanacağı öne sürülüyor. Peki Hyland iki bin on ikideki borsa çöküşünün emsali olarak da göstermekte. Bu çöküşün ardından da seçime kadar yavaş bir toparlanma dönemi yaşanmış ve seçim sonrasında da keskin bir piyasa yükselişiyle sonuçlanmıştı diye belirtmekte. Bitcoin'in de bazı dalgalanmalarla beraber benzer bir yörünge izlemesini ancak nihayetinde bir kırılmanın yaşanabileceğini, Ekim veya Kasım ayına kadar da mevcut aralığında kalmasını beklendiği söylenmekte. Bu habere istinaden de şunu belirtebilirim ki özellikle A B D seçimleri ve Fed'in de uygulayacağı para politikasındaki aslında olumlu ilerleyiş fiyatlanma açısından da önemli olacaktır dedikten sonra yavaş yavaş bu haftanın önemli makro taraftaki gelişmeler başta olmak üzere e, kilit açılımlarına biraz da değinmek istiyorum. Bakalım hangi kilit açılımları mevcut. Hemen geçtiğimizde önemli gelişmelere salı günü gördüğümüz gibi Avrupa bölgesi yıllık enflasyon oranı açıklanıyor olacak. Çarşamba gününe geldiğimizde Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları yayınlanacak. Ve Perşembe gününe geldiğimizde A B D Jackson Hole Sempozyumu gerçekleşecek ve haftanın sonu olan Cuma gününde ise Fed Başkanı Powell'ın konuşması yer alıyor olacak. Peki bu hafta önemli kilit açılımlarına bakacak olursak göze çarpanlar arasında pazartesi günü, yani bugün E, Pixel ve Unfi, e, tarafında bir kilit açılımı söz konusu. Salı günü AVAX tarafında bir kilit açılımı olacak. Çarşamba günü ise V R T X, Perşembe gününe geldiğimizde Space I D'nin kilit açılımı gerçekleşecek. Cuma günü ise herhangi bir kilit açılımı gerçekleşmiyor. Cumartesi günü R D N T ve pazar günü de R A T tarafında bir kilit açılımı gerçekleşiyor olacak. Yavaş yavaş önemli gelişmeleri de aktardıktan sonra sizlere yavaş yavaş teknik tarafta özellikle bizleri ne gibi değişiklikler bekliyor? Başta Bitcoin olmak üzere, tabii ki de piyasaya yön veren Bitcoin olmak üzere teknik tarafta hemen geçelim. Evet, teknik tarafa baktığımızda özellikle burada da gördüğümüz gibi, e, Bitcoin'in sert düşüşünden sonra bu hafta özellikle altmış bin dolara adım atmakta biraz da zorlanan bir Bitcoin karşımızda. Teknik olarak detaylara bakacak olursak, e, Bitcoin'in özellikle son yapmış olduğu sert düşüşle birlikte kırk dokuz bin beş yüz dolar bandında bir dip gördükten sonra altmış iki bin dolar seviyesi, yani sınırına kadar düşüşün aslında sert bir düzeltmesini yaptı diyebiliriz. Burada bize verdi diyebiliriz. Bu seviyeden gelen tepkilerle birlikte aslında burada da toparlanmanın biraz daha kısıtlı kalmasına neden oldu. Peki bundan sonra mevcut durumda, e, ve mevcut olası hareketler olarak bizleri neler bekliyor olacak? E, sert düşüşten sonra dediğimiz gibi düzeltmeden sonra gelen talep bölgesinin şu anda çalıştığını görebiliyoruz ki buradan, e, bir kere tepki aldığını görebilmekteyiz. O bölge hangi aralık? elli beş bin yedi yüz ve elli altı bin dokuz yüz. Bu bölgenin altında kapanış yapmadığı takdirde yukarıya doğru, yani direnci zorlayan bir Bitcoin'e karşı karşıya kalabiliriz ki burada düşen tepe fiyatlarında yukarıya doğru kırılması, yani altmış bir bin dört yüz kırk yedi ve altmış iki bin dört yüz bölgesi üzerinde kalıcı olması durumunda kanal, e, bir, bir yükselen kanal oluşturabilir ve yükselen kanal oluşturması durumunda da e, ortadaki bandının yukarıya doğru atılması ile beraber altmış yedi bin seviyelerinden bahsedebiliriz. Aksi durumda olumsuz senaryoyu her zaman düşüneceğimiz gibi de elli beş bin yedi yüz altında, yani yapmış olduğu son dibin altında bir kapanış yapması durumunda da alt desteklere doğru bir geri çekilme oluşabilir ki bunu da, e, göz ardı etmememiz gerektiğini ben düşünüyorum. Evet, altcoin'lere yön veren Ethereum tarafına hızlıca geçmek istiyorum. Ethereum tarafına baktığımızda ise düşüşten sonra yükselen dip fiyatları ve yükselen tepe fiyatları ile birlikte aslında burada da bir kanal oluşturduğunu görebiliyoruz. Fakat burada a-, aslında en önemli yatay bantta hareket ediyor. Yani düşüşten sonra yatay bir bantta hareket ediyor. Tabii burada önemli kritik seviye ve eşik olarak da Ethereum tarafında iki bin yedi yüz ve iki bin sekiz yüz bandı olacak. Bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda da E, yükseklik kadar, buradaki yükseklik kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. O zaman da üç binli seviyelerden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise en önemli destek bölgesi iki bin beş yüz yirmi üç bölgesi. iki bin beş yüz yirmi üçün altında kapanış yapması durumunda da alt desteklere doğru bir geri çekilme oluşabilir. Bunu da göz ardı etmemiz gerektiğini belirttikten sonra biraz da bugün haber akışında bahsettiğimiz Pepe tarafındaki teknik görünüme geçelim. Evet, Pepe tarafına baktığımızda bir meme token olan Pepe tarafında ise aynı şekilde düşüşten sonra direnç altında hala fiyatlandığını görebiliyoruz. Tabii burada bir kanal oluşumuna gitmesi durumunda önemli direnç bölgesi yedi yüz altmış altı ve yedi yüz doksan üç bölgesi olacaktır direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda ilk direnç, ara direnç bölgesi sekiz yüz yetmiş bir, daha sonrasında da dokuz yüz altmış üç seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Buradaki en önemli eşik olan, formasyonu bozacak en önemli destek alanı da altı yüz seksen dört, yani yapmış olduğu son dip bölgesi olmakta. Yani bir önceki dip bölgesi, bu bölgenin altına kapanış yapması durumunda da tekrardan sert düşüşün oluşturmuş olduğu dip seviyesi olan beş yüz doksan bire kadar bir geri çekilme oluşturabilir. Bir diğer meme tokenlardan olan Floki tarafına geçmek istiyorum. Floki tarafında da aslında önemli bir destek ve talep bölgesi alanında hareket ettiğini fiyatın görebiliyoruz. Daha önce e, bu bölge aralığında birçok defa düşüşle birlikte tepki aldığı ve sert geri çekilme ile beraber tepkiyle beraber yükselişin oluşturduğunu görebilmekteyiz. Aynı zamanda burada günlük zaman diliminde günlük konjektürde baktığımızda burada da gördüğümüz gibi düşen tepe fiyatlarına karşılık düşen dip fiyatlarının oluşturduğunu iki tane görebiliyoruz. Tabii buradan talep bölgesinden gelecek alışlarla beraber tekrardan buradaki trend bölgesini zorlayabilir. Ama burada aşılması en önemli kritik bölgelerden bir tanesi. Ee, burada da gördüğümüz gibi belirtildiği gibi bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda da üst bölgelere doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Aksi takdirde olumsuz senaryoda bölge altındaki kapanışlara burada da dikkat etmek gerekecek. Ve bugün önemli e, gelişmeler arasında sunduğumuz kilit açılımı olan AVAX tarafındaki teknik görünümü bir de, de değerlendirmek istiyorum. AVAX tarafına baktığımızda özellikle günlük konjektürde baktığımızda Daha önceki geçmiş fiyat hareketlerinden de talep bölgesinden sert geri çekilme ile beraber burada iki bölge arasında, direnç ve destek bölgesi arasında konsolide olan bir AVAX'ta karşı karşıyayız. Tabii buradaki en önemli de direnç bölgesi yirmi iki seksen üç ve yirmi dört bölge aralığı olacak. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda üst direnç bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. O zaman da yirmi yedi kırk altı ve üzerindeki direnç alanı olan yaklaşık otuz iki bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi gözlemlenebilir. Burada da kritik bölge olarak destek bölgesi daha önce iğne attığı bu bölge olan yaklaşık on sekiz altındaki kapanışlara AVAX tarafında da dikkat etmek gerekecek. Burada eğer geri çekilme söz konusu olması durumunda da yükseklik kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu da göz ardı etmemiz gerektiğini belirttikten sonra yavaş yavaş yayınımızın sonuna da yaklaşmış bulunmaktayız. Bu haftanın önemli gelişmelerini sizlerle incelemiş olduk. Bir sonraki yayınlarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.